Evet, yeni bir videoyla herkese merhabalar. Bugünkü tanıtacağım video uygulamamız olan Flixpress olacak. Flixpress ile online olarak dakikalar içerisinde videolar oluşturabiliyorsunuz. Bunları isterseniz kendi işiniz için, isterseniz YouTube videolarınız için, isterseniz de etwinning projelerinde intro hazırlarken veya tanıtım videoları yaparken kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz olarak size imkan veriyor. Gerçekten kullanıcı sayısı olarak da geniş bir arayüze sahip. 9 milyondan fazla kayıtlı kullanıcısı var. Kullanım olarak da size YouTube intro videolarını oluşturmanıza izin veriyor. Yine isterseniz reklam videoları hazırlayabiliyorsunuz. İsterseniz de animasyonlu slideshow'lar hazırlayabiliyorsunuz. Ben bunu genelde etwinning projelerimdeki tanıtım videolarım için kullanıyorum. Her zaman yaptığımız gibi öncelikle kayıt aşamasıyla başlayacağız. Hemen sağ üst tarafta bulunan Register kısmına tıklayarak kayıt işlemlerinize başlayabiliyorsunuz. Burada bizi bilgi doldurma kısmı karşılıyor ancak biz daha kısa yol olan Google hesabımıza giriş yapacağız. Buna tıklıyoruz ve kayıt için ilerliyoruz. Evet, mail adresimizi seçtikten sonra hesabımız açılıyor. Burada dikkatimi çeken bir kısım var. Ücretsiz planda bize sanırım 2 dakikalık izin veriyor. Yani 2 dakikalık videoları düzenleyebiliyoruz en fazla. Ama önemli değil. Bunlar bize fazlasıyla yeter zaten. Hemen bakınız, burada Free Plan Templates butonuna tıklayarak ben ücretsiz olanları sadece görmek istiyorum. Buradan istediğiniz uygulamayı, temayı seçerek kendinize göre uyarlayacaksınız. Şimdi ben deneme amaçlı buradan bir tane seçeyim. Şunu seçiyorum. Evet, dikkatimi çeken bir video oldu. Bunu düzenleyeceğim. Şimdi eğer bunu beğendiyseniz üstüne tıkladınız ve böyle bir ekran açıldı. Hemen ardından burada Customize Now diyor. Bunu şimdi düzenleyeceğiz. Bakın bizim hesap süremiz 2 dakika. Template, yani bu temanın süresi 10 saniye. O yüzden herhangi bir sorun yok. Hemen tıklayalım ve ilerleyelim. Evet, bizden bir tane resim seçmemizi istiyor. Upload Image butonuna tıklayarak bilgisayarımızdan veya telefonumuzdan resim seçeceğiz. Ben deneme amaçlı Neyi seçeyim? Ben şunu seçeyim. Evet, tamamen deneme amaçlı. Sizler kendi projenize uygun fotoğraflar yüklersiniz. Evet, yükleme işlemi tamam. Proceed diyorum. İlerle dedim. İlerle dediğimde fotoğrafı kırpmamı istiyor. Bakın fotoğrafımın yüksekliği fazla olduğu için bu kadar izin veriyor. Ancak şöyle bir açmaya çalıştım. İzin vermedi. Sizler buna uygun fotoğraflar seçersiniz. Evet, deneme amaçlı yaptığım için önemsemiyorum. Ve şimdi next diyorum. Evet, geldik geri kalan kısmı düzenlemeye. Bunu isterseniz buradan Choose Resolution diyor. Çözünürlüğünü seçebiliyorsunuz. Ben 1080 diyeceğim. Buraya isterseniz ses ekleyebiliyorsunuz. Bir tıklayalım. Bakın ses ekleme butonuna bastığımda bir sürü ses çıktı. <clears throat> Şunu anlıyoruz ki burası ses kitaplığı. Yine bir sürü ses var. İsteyen seçebilir. Ben seçmeyeceğim şimdilik. Eğer seçmek isterseniz de bakın buradan dinliyorsunuz. Listen. Buradan da seçiyorsunuz. Beğendiğiniz olursa eklersiniz choose diyerek ve çıkış yaparsınız. Şimdi burada bakın main title diyor. Yani şu kısımda ne yazacak? Şu flixpress.com yazan yerde ne yazacak? Zaten şu fotoğraf kısmında bizim az önce yüklediğimiz fotoğraf çıkacak. Şurası ana başlık. Deneme amaçlı yaptım. Bu arada burada bir uyarıda bulunayım. Ben şimdi burada öğretmen çocuk yazarken Türkçe karakterler kullandım. Bunları siz dikkat edersiniz. Türkçe karaktere izin vermiyor bazı videolar. O yüzden bunları ben İngilizceye çeviriyorum. Evet, altında böyle olsun örnek amaçlı olduğu için. Şimdi videonun tüm işlemleri tamamsa zaten çok basit bir arayüze sahip. Çok fazla uğraşmıyorsunuz. Zaten hazır temalar üzerinden gittiğiniz için. Bu işlemler tamamsa şimdi buradan bir ön izleme oluşturacağız. Create Preview diyeceğiz. Ve ne oldu? Sıraya girdi. Zaten bize mail olarak gelecek. Ne diyor? Videonuz işlemde diyor. Şimdi bu kısmı atlattıktan sonra şuradaki butona tıklayacağız. Bu üstte de var, altta da var. View My Previews butonuna tıklayarak yapmış olduğumuz videonun bulunduğu kitaplığa gidiyoruz. Evet, bakın ben daha önce bir video oluşturmuştum deneme amaçlı. Bu arada size teklifte bulunuyor. Ancak ben kabul etmiyorum.
Evet. Bu benim daha önce hazırlamış olduğum bir videoydu. Bu şimdi hazırladığım bir video. Şimdi bu videonun işlemini hallettikten sonra şuradaki click to preview tıklayarak bir ön izleme yapın. Hata var mı, yanlış var mı diye. Evet, açılmasını, dolmasını bekleyelim. Donmasın. Evet, biraz bekleyelim, donmasın. Evet, şimdi başlatıyorum. Evet, ana başlık olarak öğretmen çocuk yazmıştım. Fotoğrafım da burada ve altta da alt yazım çıktı. Gayet güzel, hiçbir sorun yok. Şimdi bu işlemler bittiyse bakın, isterseniz hata varsa yine burada edit diyeceksiniz. Resim eklemek isterseniz add image diyeceksiniz. Artık işlem bittiyse place order'a tıklayabilirsiniz veya daha basit bir yol göstereyim. Şu haritaya tıklayın. Videonun hemen altında download ya da share diyor. Mail olarak gönderebiliyorsunuz ama bizim buna ihtiyacımız yok. Biz bu videoyu kullanacağız çünkü indirmemiz gerekiyor. Ben bunu download SD olarak indireceğim. SD kalitede. Bakın videom iniyor şu an. İnternet hızınıza bağlı olarak inmesini bekliyorum. Çok basit bir arayüze sahip gördüğünüz gibi. Yine sizler de isterseniz rahat bir şekilde halledebilirsiniz. O inerken bu arada başka bir video hazırlama uygulamasından bahsetmek istiyorum. Zaten Öğretmen Çocuk YouTube kanalımda biliyorsunuz web2 araçlarını tanıtıyorum. İnceleyebilirsiniz burada. Renderforest vardı. Hazır temalar üzerinde kullanılıyordu. Çok basit arayüze sahip. Ücretsiz o da. Yine Powtoon var. Onun daha videosunu çekmedim ama çok basit kullanım arayüzüne sahip. Daha birçok da uygulamayı tanıtmaya çalışacağım. Öğretmen Çocuk YouTube kanalında. Evet, videomuz indi. İnen videomuzu inceleyelim. Bir hata var mı? Bir sorun var mı? Evet. Şu an izliyoruz. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Bu videoyu artık isterseniz YouTube'a yüklersiniz, isterseniz başka videolarda düzenleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kullanım arayüzü çok basit bir uygulamaydı. Yine aynı kısım şuradaki Automated Template kısmından başka videolarda düzenleyebilirsiniz. Sadece 10 saniyelik videolar yok burada, bakınız. Şöyle incelediğimde buradaki video mesela 1 dakika 5 saniye. Yine burada var mı bakalım öyle. 17 saniyelik var, 26 saniyelik var. Bunlar tamamen size kalmış. Artık kendi tercihinize göre seçersiniz ve düzenlersiniz. Evet, Flixpress uygulamasının tanıtımı da burada bitti. Basit kullanımı vardı. Sizler de inşallah beğenmişsinizdir. Yine herhangi bir sorunuz olursa yorum olarak yazın, ben cevap vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere.